Sin önü bir uzun alan. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
İyi on beş gün yatmadı bu herif. Yoksa koğuş ağası olurdu başımıza.
Efendim kanca, bir şey mi dedin?
Yok yok, iyisin diyorum. Güzelleştin yine. Hadi içelim.
Hop!
Ulan.
Senin hasretindir hücreme dolan. Bir tek seni sevdim.
Serkan. Ne bu hal oğlum?
Kap gel bardakları kanca. Hapisten çıkışımı kutluyoruz. Hop.
Oğlum kendini acındırma. Sen kabahatlisin.
Kanka seninle de iki dakika konuşulmaz oldu ha.
Geç oldu.
Ağırdan alıyor ama halledeceğim şimdi meseleyi.
Ben seni... Ulan zenginlikte de huzur yok ha. Baksana. Adamların yüzü gülmedi be. Hop.
<clears throat> e, sağ ol kanka. Yelda meselesinde bana gösterdiğin anlayış için teşekkür etmek istedim. E, gerçekten yüreği olan birinin göstereceği türden bir tevazu, e, çağdaşlığı benimsemiş birinin yapabil... Allah anne!
Seviyor musun lan?
Anlamadım.
Kulakların duymuyor mu oğlum? Kardeşimi seviyor musun?
Se- se- seviyorum.
Bana bak. O aklını çeldiğin kızlara söylediğin gibi değil. Gerçekten, yürekten. Aslanlar gibi seviyor musun ha?
E, aynen öyle. Aynen öyle seviyorum.
Eğer kardeşimi üzersen yakarım. Anlatabildim mi?
E, e, öyle bir şey olmayacak.
Yakarım!
E, anlaştık mı?
Gözüm üstünde, haberin olsun.
E, aslan kankam be! Pardon. Yoksa kayınbiraderim mi demeliydim. <laughs>
Tamam, samimiyet yok.
Yok, tamam. Ee, o zaman e, ben gideyim.